Evet arkadaşlar, şimdi elimde olan tüm makyaj malzemesi, tüm kozmetik mi, bakım mı, kişisel bakım mı ne dersek hepsini hepsini buraya döktüm. Ee, size tek tek göstereceğim. Yani zaten makyajlarımı elediğim videoyu paylaştım bundan önce. İzlemeyenleriniz ve izlemek isteyenleriniz varsa ona bakabilirler. Şu an elimde olan tüm e, malzemeler bunlar. E, işte dediğim gibi başka hiçbir şey yok. Sadece bir tane şampuanım var. E, şeyde duşta. Her şeyi aldım, yani gözümden kaçan bir şey var mı diye kontrol ettim. Olmaması gerekiyor ama varsa da yine sizlerle paylaşırım. Burada aslında amacım, yani bugün günlerden otuz bir Ocak, yarın bir Şubat ve ben bu aslında sadeleşme yolculuğunda gerçekten en büyük amaçlarımdan bir tanesi almadan devam etmek. Yani buradaki asıl amacım sadeleşmekten ziyade bunun hayatımın uzun bir döneminde sadeleşmekten ziyade hayatımın bundan sonraki kısmına gerçek bir bilinçli tüketici olarak devam etmeyi istemek. O yüzden de sizinle şu an elimde olanları ve bu sürede aslında almadığımı da göstermek istiyorum. Yani almayacağımı göstermek istiyorum. Ee, dediğim gibi bu tarihe de benim için bir not düşsün. Yani Şubat olarak düşünebiliriz. Yarın bir Şubat ve bir yıl sonra bu videoyu tekrar çekiyor ve sizlerle paylaşıyor olacağım. O zaman neler aldım, neler almadım ve elimde neler kaldı, bunları sizinle paylaşıyor olacağım. Şöylece hızlıca göstereyim. E, iki tane duş jelim var. Aslında uzun süredir, belki beş yıldır falan duş jeli kullanmıyordum. Fakat şu The Body Shop'un e, yılbaşı seti vardı. Onu almak aşkına e, yine bir indirime kanıp bu duş jelini almıştım. Şu an ikisi var elimde. E, onun dışında bir tane <laughs> D P parfüm var. Kullandığım parfüm artık çok pahalı olduğu için gidip doldurmasını almıştım. E, bir tane yine Donna Karan'ın bir tane günlük yazın kullandığım parfüm var. Bir de e, vücut spreyim var The Body Shop'un. Şu an üç tane öyle koku gibi düşünebiliriz. iki tane asetonum var. E, bu bitmek üzere ama çok az, yani şöyle söyleyeyim, uzun süre gidiyor. Yani az olmasına rağmen kaç aydır kullanıyorum mesela. Onun dışında üç tane güneş kremim var. E, günlük kullandığım, bunu da yaz için bir güneş kremimiz bitince hemen almıştık. Acil olarak dolu. Yani bu yaz güneş kremine ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. E, onun dışında bir tane ayak bakım kremim var Lapita'nın. E, iki tane saç maskem var. Bir tanesi e, duş sonrası kullanılan, bir tanesi duştaki maske. E, zaten bunları biter bitmez bir daha bunlarla ilgili hiçbir şey almayı düşünmüyorum. E, onun dışında şöyle maskelerim var. İşte Garnier'in, e, BİM'den indirimden aldığım falan maskeler.
Ee, buraya geldiğimizde, des, buraya geldiğimizde ise makyaj temizleme, cilt temizleme ürünleri. E, iki tane köpük bazlı makyaj temizleme, su bazlı makyaj köpük, e, makyaj temizleme köpüğü var. Bende şöyle bir huyu var. Belki diğer videolarımda da bahsetmiştim. Pahalı bir ürün alıyorsam muhakkak uygun fiyatta da bir ürün alıyorum. Ona kıyamadığım için. Bu iki ürünün olmasının sebebi de bu. Bundan sonra zaten e, o da aldığım kararlardan bir tanesi. E, ne alıyorsam onu alıp onu <laughs> kullanıyor olacağım. Mesela bu da aynı şekilde. Bu işte e, Missha'nın göz temizleme suyu. E, gidip sonra yine Be Beauty'den aldım. Beauty hiç söyleyemiyorum. Umarım söylemişimdir. Neyse. E, Isana'nın yağ bazlı makyaj temizleme. E, burada e, e, A H A, A H A e, kimyasal peelingi var. Cosrx'in, Cosrx'in La Roche-Posay'ın hep kullandığım, bunu doktorum veriyor. O yüzden bunu sürekli kullanıyorum. Yine böyle Kore makyaj, Kore cilt bakım ürünlerine, Kore cilt bakım ürünlerine kapalıp aldığım bir tonik, essence, toner, <laughs> neyse ne olduğunu bile bilmiyorum. Sonra yine Gökçeada'dan aldığım bir tonik, böyle orada etkilenip bir maskem var. Yine bir miseler suyum var. Kesinlikle bitmiyor arkadaşlar. Bunu büyük ihtimalle elimden çıkartacağım. Yani bir yıldır neredeyse şöyle bitmiyor. Ee, neyse. Sonra iki tane e, kolonyam var. İşte dezenfektanım gibi. Bunu Emre almıştı. Ben almadım. E, ama o da elimde yani duruyor. Daha sonrasında şöyle Mix Up'ın yine bir et tırnak bakımı. Bunu saçlarımı ortadan arayıp topladığımda kullanıyorum. Dusk'tı sanırım. Wax pardon. Daha sonra yine e, şu Gökçeada'dan bunların ikisini almıştım. Oradaki yerel bir dükkandan. Nemlendirici gibi aslında her yerinize kullanıyorsunuz. Yine bir vücut nemlendirici, vücut kremim var, body butter'ım var. Vazelinim. Bir tane deodorant, yine bir tane vücut e, losyonu ve şimdi buraya geldiğimizde makyaj malzemelerim. Tüm kalan makyaj malzemelerim bunlar arkadaşlar. Bir tane highlighter'ım. Eleme videosunda demiştim. E, bunu bırakabilirim diye. Şu an ikisi de bende var. Şu an zorlamıyorum. Daha henüz zaten doğru düzgün de kullanmaya başlamadım. E, elemeye gidersem onu da paylaşırım. Bir tane pudram. İki tane rimelim. Essence ve L'Oreal'in kalem. Bir tane fondötenim, bir B B krem. Bir tane Rimmel London'ın fondöteni. E, allıklarıma geliyoruz. Sanırım üç tane allığım var şu an. Bir tanesi e, burada bronzer, iki tanesi de işte böyle pembe, turuncu, şeftali tonu allık. Bir tane kapatıcım Maybelline'in. E, kalan rujlar. Onları hemen göstereyim size. E, Sanırım bir tane rujumu bitmiş. Onu gönderdim herhalde. Ee, şu an üç, altı tane rujum var. iki tane far paletim kaldı. Ve son olarak da iki tane dudak e, koruyucu. Bir tane benim yaptığım balm var. Bir tane eyelinerım var. Kalan bunlar ve size şurayı da gösteriyorum. Çekmecede bomboş. Buradakiler benim değil, Emre'nin. Şimdi düzenleyeceğim. O yüzden bu şekilde dağınık. Ve tüm e, makyaj, kozmetik ürünlerim bunlar arkadaşlar. Ve dediğim gibi umuyorum ki, umuyorum arkadaşlar, ben eminim kendimden. Bunu sadece zamanla sizinle paylaşıyor olacağım. Ve gerçekten almayarak bundan sonrası bunları tüketebildiğim kadar tüketip e, yola daha sonrasında gerçek ihtiyaçlarla devam ediyor olacağım. Ve bunları da sizinle paylaşmak istedim. O zaman görüşmek üzere. Kanalıma Kanalıma abone olup beni destekler ve fikirlerinizi aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.